Bin Neco.
Çok kız düşüyormuş değil mi öyle Neco?
Doomsday hoş geldin.
Öyle diyor ya Neco. Benim aracımı nereye park et?
Şş, bak bak bak. Ş- şunların biriyle geçen gün...
İçeri.
Aracımı şuraya koy.
Aa bak bu şey değil mi ya? Maskeli adam değil
Kapatacağım.
Kontağı şeyi kapattım kontağı.
mi? Palaço. Seydi ıı, dört beş kişiye daha abonelik hediye etti.
Üf.
Seydi çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Eyvallah, eyvallah cansın.
Çok yani çok güzel bir sahneydi ya orada gülmek falan ben yarıldı yerde.
Arkadaşlar selamünaleyküm.
Hola.
Öyle.
Ee, ben size bir şey söyleyeceğim ya. Ya şimdi bildiğiniz üzere bu motelde e, arabalara son günlerde birisinin işte arabasının sibop kapağı çalınıyor. Birisinin işte arabası çiziliyor, ediliyor.
Hadi gidek hadi.
Ha biz de ben de burada güvenlik olarak çalışıyorum da araç başı yirmi dolar sizden rica edebilir miyim? Güvenliğiniz açısından.
No. yirmi dolar hey.
Yani. Yani baba siz, siz bilirsiniz. Arabanıza bir şey olursa masumiyet kabul etmiyoruz o zaman biz yani. Buranın görevlisi olaraktan.
Arabaya bir şey yapan bulunur.
Sí.
Gidiyor.
Biz zaten buradayız.
He.
Görürsek zaten gerekli cezasını veririz.
Ha tamam ben ben sizi ben sizi saatlik parkçı olarak zannettim. Tamam hani öyle saatlik park edecek oldunuz mu? Saatlik yirmi dolardan biz araba, aramıza, arabanıza bakarız yani. Problem değil.
Hadi hadi hadi.
Konuşma lan.
Sey yarına kadar buradayız ama herhangi bir ücret veremeyecek.
Evet. Ne için?
Vermeyecek mi?
No.
Tamam.
Tamam. Hayırlı işler o zaman.
Niye kızıyorsun ki?
Kolay gelsin.
Niye kızıyorsun ki?
Gracias.
Gracias.
Niye kızıyorsun ki?
Hola.
<laughs> Ya.
Hola.
Hala
Ya.
Ben, ben size bir şey söylemek
Niye kızıyorsun ki?
Bunun İngilizce bitti burada.
istiyorum.
Okey, dinliyor.
Hey guys, look at me and don't forget me.
Ee, sen bir maskeyi çıkarabiliyor mu?
sebep?
Bir şeye bakmak istiyor ben.
<laughs>
Sey ne diyecekse dinliyor.
Var mı Mürti?
Seydi Bayzan Sosfam'a abonelik hediye ediyor.
Maskesini çıkarması gerekiyor kesin bir şey söyleyebilmem için.
Murat'a abonelik hediye ediyor. Kerem Demir'e eyvallah eyvallah.
¿Por qué? Sebebi ne?
Porke mi?
Oğlum ya bu chatte niye kavga
Pork chop mı?
Geçen gün beni yemekle tehdit
oluyor abi V I P'si kavgası? Vereceğiz dedik baba.
No.
etti burada.
Hani niye verilmedi diye niye soruluyor?
Ama biraz daha zorlarsan blowjob olacak gibi.
Ben ona hani biri diyor ki Seydi'ye niye vermedin mesela?
Niye kızdın ki?
Adam ipini ver. Abi ben adama vermeyeceğim demedim ki.
Niye kızdın ki?
Ben adama bana para at ben sana V I P'lik vereceğim demiyorum ki.
Ne soracaksa sorar mısın?
Niye kızdın ki?
Beni beş yüz abone yap demiyorum ki. Ben ona sabahtan beri diyorum yarın vereceğim diye.
Bunlar Bahtiyar'ı sikecek.
Yerine göre.
Kaçak.
Yok yok bir şey olmaz, gel dinleyelim.
Şey.
Değil.
Niye kızdın ki?
Geçen gün bu, yani tam emin olamıyorum ama suratında böyle bir boya vardı ve böyle gözleri vardı. Altını bilmiyorum.
Niye kızdın ki?
Beni yemekle tehdit etti. Arabamı vermezseydim ona. Şikayet ediyorum.
Niye kızdın ki?
Bana mı şikayet ediyor?
Fugo.
Kime edeyim?
<laughs>
Hanginiz güçlü?
Niye kızdın ki?
Yaptın mı böyle bir şey?
No, ben neden iyiyim?
Ne? Yalan söylüyor.
Aa, iftira var.
Burada bir...
Ben insan yemiyor.
Şemus kankam vardı yanımda ve Neco'yu aradım, çok korktuğumu söyledim.
He ben buradaydım yani.
Beni yemekle tehdit ediyordu.
Biliyor.
Yani ben buradaydım yani.
Sen de onun Neco ile beni tehdit etti.
Tamam tamam Seydi, sana bir şey demiyoruz oğlum.
Öyle değil.
Ben seni tehdit etmedi.
Oha.
Sana arabamı binemezsin dedim sadece.
Tehdit var amına koyayım.
Bana dedi ki ben maviyi
Adam...
Tehdit var.
seviyorum. Senin kafa mavi, senin araba mavi. Senin ham...
Ben hiçbirinize laf etmiyorum arkadaşlar. Hani
Oh shit.
No.
Si.
izliyoruz işte. Onur ki hoş geldin. Aleykümselam.
Bir kanıtın var mı?
Aa,
Adam hak etti V P.
Allah.
Şemus kankasının uyanıksa var.
Vereceğim yarın.
Yok ben uyanık değilim yani ben uyuyorum.
Hoş buldum. No mu?
Ya Bahti.
Tamam.
Ne?
Ciddiyetimi bozma.
Tamam ya.
Neco, Neco hatırlarsın sen bunu, gördük ya sonra geldi.
Baba adamı hatırlıyor. Böyle böyle biri miydi o? Hatırlamıyorum ki ya.
Baba.
Bak gözleri aynıydı. Kafasının kaşlarının üzerinde böyle
Tamam bir dakika. Sen çekil bakalım oradan bir.
Be bence maskeyi çıkra.
boya vardı.
Ben alayım oradan. Dayko sen beni tanıyor mu?
Maskeyi çıkra. Maskeyi çıkra.
Bak şimdi bak.
Si, ben seni tanıyor.
Ben bu adamı tanımıyorum.
Hatta bana...
Hayda.
Tanımıyor orayı.
Hmm.
Ne oluyor la?
Şaka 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 yaptım. Burada kimin telefon çalıyor?
Benim benim.
Çok yüksekmiş la sesi.
La ben koyacaktım onu.
Alo.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz?
Seni.
Öyle.
İyi sen.
İyi ne olsun.
İyilik vallahi kardeş.
Hayret, uzun zaman sonra ilk defa motel önünde adam görüyorum la, bir orada bir burada.
Adam mı ben kaçar. He, aynen aynen. Güzel.
Senin isim Neco'ydu.
<laughs> Ya. Aynen dostum. Senin ismin ne?
Tamam. Geleceğim gibi partiye şu an.
Invierno diyebilir.
Ne diyebiliriz kısaltması?
Invierno.
İyi tamam, ben pijamalarımı giyerim.
Ha iyi.
Inferno.
Inferno. Vallahi sizin arabalar çok güzel ya.
Hadi görüşürüz o zaman.
Şey, gracias.
Ben sanki seni de hatırlıyorum.
Bu adam beni öldürecek ya.
Gracias.
Ada ne
Kime hatırlıyor?
Cumali merhaba.
yapıyorsun Ada?
Onur Bey.
Seni.
Merhaba. İyi ne olsun
Beni
Biz sabah
ya.
hatırlıyor.
bulaştık daha polise.
Olabilir.
Bir uzaktan gördüm, bir selam vereyim dedim.
Karakoldaydık.
Kırmızı bir
Beni herkes
İyi
don vardı sende.
tanır.
yaptın, bir mevzu var da.
Nasıl?
Hayırdır, ne mevzusu?
Ben kırmızı don giymem, yalan.
Ya Seydi deli misin sen? Silin şu adam mesajını.
Yalan bilgi.
Amigo bir şey soracak.
Evet.
Sen hep böyle çok boş mu konuşur?
<laughs>
Ben boş konuşmam.
Öyle mi diyor?
Yazma kanka yazma
Vallahi.
Bana boş konuşur gibi geldi.
Allah aşkına. Görüşürüz, kendine iyi bak, iyi geceler.
Yanlış gelmiş. Geri gönder.
Öyle mi diyor?
Yanlış adres. Geri gönder.
Okey. Tanıdınız mı birbirinizi?
Ben tanıdım arkadaşımı.
Gel bakayım bir oğlum.
Si, si, ben de tanıdım.
Nasılsın gari görüşmeyeli?
Gracias.
Ben de iyiyim.
Hah, sensin işte, tanıdım seni. Böyle korkunç suratın vardı.
Bir motel önüne
Atamaz.
Si, ben de tanıdım dedim seni.
gelseniz arkadaşlar.
Ne?
Varsa hatta olan.
Tanıdın işte, doğruları söylesene.
Si.
Hemen bu motel. Topla herkes gel.
Beni yemekle tehdit ettin sen.
No. Ben kimseyi yemekle tehdit etmedi.
Yes. Evet, Şemus dedi ki insan yiyor dedi. O da dedi ki si ben insan yiyoruz. Senin saç mavi, araba mavi, ben mavi seviyor seni yerim dedi. Beni bırakmazsan.
Doğru.
Oha! Ne diyor bu?
Dedi.
Ne diyor bu?
Keke tüm ekibi çağır.
Ben mavi seviyor.
Motelin önündeyiz biz.
Ama her sevdiğini yemiyor.
Ee, tamam Şemus gelsin.
Sen hammam yaparım gibisinden bir kıza böyle şeyler söyledin mi peki arkadaşım?
Şemus, Derman, Cesur, Fatih, Bahtiyar hepsini çağır. Bahattin'i de çağır. Motelin önünde bekliyoruz.
Diyelim söyledi.
Hadi bekliyorum.
Diyelim söyledi. Ee,
Bundan sana ne?
<laughs> The Volco kademe bir abone olmuş canım.
Ada benim arkadaşım.
Teşekkürler kesene bereket.
Sen her, sen her sevdiğin kızı ham yaparım mı diyorsun?
Eyvallah.
Aa, shit man.
Böyle terbiyesiz laflar mı kullanıyorsun?
Terbiyesizlik güven görmüyor. Ben sevdiğin rengi söylüyor. Mavi seviyor diyor. Saçım mavi diyor. O kadar. Şemuz aramızda bir başka bir muhabbet.
Peki, peki sen ham diyor mu?
Peki şunu şunu kesinlikle söyleyebilir misin? Arabama binip eğer beni kovalamadın mı burada ben korkup kaçarken?
Oha.
No, sen bana ağır bir laf ettiğin için seni kovaladım.
Ağır bir laf mı ettim?
Orale.
Sen bana ben insan yiyorum dersen senden kaçmamamı mı bekliyorsun?
Bana yam yam dedi.
Orale.
Ya
Oha. Orale.
öyle dememişimdir.
Oğlum tamam gelin işte uzatmayın ya.
Okey, bunu mu tartışacağız?
Dolu gelin. Tabancaları getirin, uzileri muzileri kapat.
Orale.
Şimdi sen bu kızdan seni hammam yaparım gibisinden konuştuğun için özür dileyecek misin?
<laughs>
Birazdan burası karşısında. Seç bakalım.
Orale.
Bu kızla ben öyle bir cümle kurmadı.
Bizimkiler de geliyor yolda.
İsterse karışsın.
Orale.
Ya Bahtiyar susmuyor.
Öyle bir cümle kurdun mu kurmadın mı?
No.
Ada doğru mu söylüyor?
Seni yerim demedi, dedin mi demedin mi? Beni kovalamadın mı kovaladın mı? Kork
Allah'ını. Ökkeş adayı dövüyorlar.
Korkmak senin.
Oğlum kavga var, acil yardıma gelin. Kızı dövüyorlar. Kadına şiddet.
Bence de.
Şey bence de.
Senin isim neydi?
¿Qué pasa ese?
Aleykümselam.
Guillermo, senin isim ne?
Benim ismim Cumali. Kime sorsan tanır. O zaman şöyle yapıyoruz. Sen söylemedim diyorsun değil mi?
Ceku.
Öyle bir şey yok diyorsun.
Çeko, Çeko.
<laughs>
İyi.
Ceku.
O zaman senin dediğin yoldan
Gelsene bir.
Bir dakika dur ya.
gidelim. Madem öyle söylemi söylememişsin böyle bir şey. Ada bırak yalan söylemiş olsun. O zaman sen bir daha bu kızın etrafında dolanma.
Şey var.
Bu konuda kapansın burada. Tamam mı?
E, mango.
Kızın etrafında niye dolanayım ki ben?
Hammam yaparım demişsin ya.
O geldi bak.
Madem öyle bir lafın yok o zaman dolanmayacaksın.
Şey bizde diyor ki böyle bir kanıt varsa, bir kanıtı varsa ortaya sunsun.
Aranızda artık bir olay olur.
Varsa zaten cezasını ben verecek.
Senin demediğine dair bir kanıt var mı?
Şehmus burada olsaydı kanıtım vardı.
Bu kız bunu,
Neco yanımdaydı.
Olay ne ya?
bu, bu kız bunu durduk yere niye söylesin şimdi?
Korktuğu için olabilir.
Çeka.
Korktuğu için mi?
Dur bir dakika, bir dakika.
Aleykümselam.
Hola amigo, hola.
Gelin gelin.
Ben durup dururken neden bir şeyden korkayım ki?
Hola.
Sen beni ilk gördüğünde bu ne yamyam deyip telefonla göstermedin mi arkadaşa?
Kimi arasam ortalık karışır ya.
Hayır, ben öyle bir şey yapmadım. Bak burada kim var dedim, Neco'ya gösterdim. Neco yanımda şahit. Peki sen şunu söyle. Ben seni korkup kaçıp...
Korkuyorum bu beni yiyecek demedi mi?
Evet, çünkü Şehmus bana dedi ki bu insan yiyor.
Polis geliyor lan.
Sana sordum sen insan mı yiyorsun? Evet dedin. Yalan mı?
Mesaja bak.
Şemuz belki sana yalan konuşuyor.
Mesaja bak.
Ben sana sordum ama sen yiyor musun dedim. Sen evet dedin.
Ortalığı karıştırdık yine.
İnanmıyor.
İnanmıyor mu? Sonra ben kaçtım.
Çağır.
Sen benim arabama binmedin mi?
Beni bir yere bırakman için rica etti. Sen iste, üstelemeyince beni
Neyse. Tamam çok
Kardeş.
bırak dedi.
konuyu uzatmayalım.
Şemuz
Bence de.
Madem ki ben bir kıza seni ham yaparım, seni yerim demedim diyorsa dediği gibi olsun.
Dememiştir aga.
Madem burada öyle öyle bir şey dediyse bile burada demedim diyorsa zaten dememiş sayarım ben bunu.
Yalan.
Sıkıntı yok.
Atamıyorum ki ya.
Arkadan sessiz sessiz konuşmayın arkadaşlar.
Ada hadi gidelim buradan.
Tamam.
Size söyleyecek bir şey varsa şu an söyleyin bence.
Bağıra bağıra söyleyin ha.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
He.
Sana demiyorum.
Burada ham yemerim, yemedim öyle bir şey demedim diyorsa benim için konu bitmiştir.
Aynen.
Aynen öyle.
Selamünaleyküm.
Zaten demişse, demedim diyorsa en büyük reyi de şu an yapıyordur o.
Aleykümselam. Oralete.
Tam anlamadık kalabalıktan.
Zaten öncesinden dediyse ve şu anda demedim diyorsa en büyük reyi yapmıştır o diyorum ben. Ama hiç demediyse sıkıntı yok.
Şey-
Ortalığı karıştırmayalım ya.
Ya olay adaya bilmem hammam yaparım falan öyle bir şey söyledi de ada.
Allah Allah.
Ya beni korkuttu da biraz geçen gün.
Ya kardeş.
O yüzden.
Ee,
Ben de- Hayır.
Neyse sıkıntı yok demedim diyor. Madem demedin demedin kabul ediyorum ben bunu.
Kalabalık görünce- Ben anlatayım bir dakika baba. Kalabalık görünce geldim beyefendiye sordum, dedim ki bu o arkadaş mı? Ee, sonra ortalık kalabalıklaştı.
Oy oy ortalığı ne karıştırdım be.
Yani ben sana mi diye.
Evet.
Buraya gittim Magosları çağırdım. Buraya gittim elemanları çağırdım. Herkes telsizden onları çağırdı.
Ama az bir açılın dağıtalım burayı. Daha fazla gerilmez.
Mantıklı.
Bakar mısınız?
Cumali gelsene mi? Uf.
Geleyim bir.
Bu neyse böyle ya?
Oğlum gelin lan, yardım lazım. Adam lazım bize.
Tamam geliyoruz.
Bir şeyler diyor.
Bu şehirde herkes iftira atmayı seviyor galiba.
Hayır desene olacak anlamadım ki. No iftirayı boş ver desene olacak ese.
Neco dayı.
Ee, Muerte fazla bağırıyorsun.
Efendim canım.
Neco dayı.
Yavaş konuş biraz.
Pijama partisi ne olacak?
Gideceğiz.
Ol dayı.
Olay vardı da. Sen niye geldin oğlum?
Çok sakin bitti, beni sarmıyor böyle şey.
Bak Ruhi bana geldi.
Si si.
Ha.
Oğlum hadi abilerini çağırsana.
Daha kadar uzatacak diye bekledim.
Dayı sen nasılsın?
İyi dayı. Olay vardı da.
Ya.
Gaga, gaga çıkabilirdi o yüzden sizleri çağırdım da çıkmadı.
Ulan siz uzak doğulular iyi dövüşüyorsunuz mu lan?
Rüyü ne haber?
Dövüşsünler ya.
Arigato.
Vay.
Araya kaçıyor.
Arigato yeah man.
Araya kaçtı.
Nedim sana çağırayım mı?
Kardeş.
Arigato kamikaze farako. Merhaba.
Sana diyorum iş. Lan.
Lan oğlum dalacaksak dalalım bak, bizim ekip hazır orada sekiz kişi bekliyor.
Kaşınmıyorum oğlum.
Çağırdım herkesi.
Abilerinize mi güveniyorsunuz diyorum, abilerinize mi?
Biz kimseye güvenmeyiz.
Neco, Neco dayı şu Cigoli'ye söyle de gitsin buradan.
Hadi dayı. Cigoli sen misin?
Oğlum sen git lan.
Arkadaşlar sakin. Kavga etmeyin.
Bu okey seni tanıyan
Şaka yaptı ya.
Ben tanıyorum, çok iyi bir insan.
Bu iyi bir insan.
Siz yokken ben vardım oğlum, siz kimsiniz? He. Oğlum bir naz burada yok hadi.
Oo.
Aa, çok komik.
O lafın altında kalacağım ama gel tırın altında.
Ben Vallahi ben de öyle kalırdım Ökkeş. İki tane adam Ökkeş arıyor kesti.
Götüne koyarım şimdi sen gelirsen.
Gel koy oğlum.
Oğlum ben diyorum ki size abilerinize mi diyorsunuz? Ee, ne yapacaksanız gelin hadi yüzleşek.
Adamlar geldi oğlum ha karşında.
Hadi iki ve bir kapış gel.
Hadi.
Gel. Gel motelin üstüne
Siktir edin, gelin gelin, olay burada, olay burada.
Gelin, teke teke, ring var orada.
Gelin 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 gelin, çıkışta çıkışta kapışalım, gelin gelin. Olay var.
Okey sen. Sen rahat durmuyorsun değil mi?
Bu adamların bu tarz şeylere e, tahammülü yok.
Oğlum ben
Çünkü onlar için en önemli şey. Mesela senin için en önemli şey e, ne bileyim karın çocuğun.
Sen de bana benim kültürüme küfür ettin.
Asoka! Zaku!
Dayı sen.
Gelin.
Neco bir dur lan.
Cezasını veriyoruz değil mi?
Şey,
Bizim kültürümüzde de bir kadına kıza öyle seni yerim, yalarım bir laf oldu mu biz de cezasını kesmesini biliriz.
Çıkışta dö- çıkışta- çıkışta döversiniz oğlum.
Zaten az önce cezasını kesmek için soruyu sordum. O yüzden adam dedi ki ben öyle bir şey demedim dedi. Ben de konuyu kapattım orada. Yani bu konu buradan daha uzamaz. O yüzden haberiniz olsun.
okey. E, eğer
Şimdi-
Tamam.
şimdi Wolf ben seni seviyor e, ama şimdi senin bu adamla bir sıkıntın olursa e, ben isterim sen bu adamla kendin çöz. Şey,
Ama tek değil ki ikisi abi, ikisi
şey demek
yok.
tek değil.
Sıkıntı yok bro. Öyle bir sıkıntı olursa kendim çözerim.
Bu olayı kim çıkardı? Ben onu anlamadım.
Gappeleyin peşindeyiz yine.
Hani kim şey demiş?
Yani adamın yüzü boyalıymış, yüzünde maske varmış, yok oymuş, buymuş.
şunu- ben şunu merak ediyorum. Şunu merak ediyorum.
Bunlara laf yapmayın arkadaşlar.
Yo ben ona bir şey demedim.
Ben şunu merak ediyorum.
Ben bir anlatabilir miyim?
Yüzündeki maske, yüzündeki maske işte cart curt onun kültürüdür aynı sizin dövmeler gibi. Buna bir lafım yok da.
Neye var?
Hani olay olay birebir muhabbeti mi?
<laughs> Neye var?
Hani böyle şakasına mı takılmış yoksa böyle cidden eee Cumali'nin dediği gibi işte hani bizim anlayacağımız cinsten bizim kültürümüzde yanlış olan bir şey mi yapılmaya çalışılmış?
Değil,
Ben bir söyleyebilir miyim? Ben yaşadım olayı.
Bak, gerginlik var
Şeyhmus burada olsa o da anlatırdı.
Aynen.
Bakın ben ilk gördüğümde e, garipsedim suratını tabii ki ama bir şey demedim.
Şeyhmus.
Sonra Şeyhmus bana dedi ki bunlar dedi insan yiyor dedi.
Yaklaşma içeri istiyorsan.
Ben beyefendiye gidip sordum. İnsan mı yiyorsunuz diye. Evet dedi. Senin saç mavi, araba mavi. İşte e, seni de yerim gibi bir şey söyledi.
Durun oğlum, olay çıkarsa emanet çıkaracağım.
Çünkü ben onu korktuğum için istediği yere bırakmıyordum. Sonra arabama bindiler.
Biraz fazla abartıyor.
Hayır, gerçekten korktum.
Abartıyor.
Senden kaçıyordum hatırlasana.
Sen de insan
ben neden
Abartıyor diyor. Aa.
dersen öyle cevap verir tabii.
Nasıl? Bana öyle
Biz
saçmalık
Olay çok iyi, olay çok iyi, olay çok iyi.
Bana geliyor insan yiyor diyor.
Her- Her duyduğuna inanmamak lazım.
İnsan
İyi bence de.
Okey, şimdi kendimi patlatacak.
Neyse konuları tekrar tekrar konuşmanın bir manası yok.
İnandın mı?
Şey, şimdi ufak bir öneri.
Saçmalık.
Adam
Benim tanıdığım kadarıyla bu Şeyhmus fazla aklı başında bir adam değil. İyi bir adam ama hafif bir
Zaten Şeyhmus'u geyler sikti geçen.
Aynen öyle.
sıkıntıları var.
<laughs> Şeyhmus'u geyler sikti.
Ee, Şeyhmus gibi bir adamın lafıyla böyle hareket edersen yanlış yapmış olursun.
Ben kendisine de sordum ama evet dedi. Yiyorum dedi.
Tamam arkadaşlar.
E, gidip adamı öyle dersen o da.
Ada, uzatmana gerek yok.
Aynen.
Neyse bence bir olay yok. Uzatmaya gerek yok. Dağılalım.
Adam demedim dedi. Ben onun lafına itimat ettim. Konuyu kapattım.
Şeyhmus gözükeni ortalığı
Sıkıntı yok.
Fazla kalabalık yapmayalım, sıkıntı olmasın
karıştırıyor.
Aynen öyle.
şimdi. Motelin önü de şimdi polisle falan
Dağılalım arkadaşlar. Şimdi polis polis gelecek.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
uğraşmayalım.
Hadi.
Adios.
Tam emanet çek dedim bak amına sokacaktım ortalığın da Allah'tan motorlundayız.
Kime sokuyorsun?
Ortalığın.
Neco dayı Uzi'leri hazırladın mı?
Neco dayı.
Efendim.
Yeni araba aldık bak.
Bakayım canım.
Gel.
Neco dayı sniper aldın mı?
Neco, Sana ne dedim biliyor musun?
Aldım.
Gel sok lan yarram dedi.
Vallahi nerede lan o?
O içeride gitti.
Emanet var mı size? Bende sniper var, da.
Var, var, hadi var, var.
Şimdi evde. Hani sizin araba nerede ya?
Evde
Tamam sikerim.
Kırmızı olan bak.
Onu ben onu ben tek de indiririm ya.
Oğlum dur, Ökkeş Japonlarla kapışacak dur.
Şey diyor.
Sen onları- Sen onları vermedin.
Ha Ökkeş hayırdır? O kırmızı güzel, hayırlı olsun.
Ökkeş Japonlarla kapışacak hadi.
Ya ne kapışacağım ya.
Martin
Gracias sana şey diyor ha, Gracias diye bu adam diyor. Gelsin soksun götü yiyorsa diyor.
Aynen.
Onunla iletmemi söyledi.
He, oğlum.
Ökkeş bir bana baksana.
Neco sıkıntı varsa halledek.
Oğlum biz sen gibi abilerimizle çözmüyoruz işi.
Sıkıntı yoksa sıkıntı var.
Kendimiz çözüyoruz Ökkeş.
Oğlum ben, ben abilerimle çözmüyorum ki.
Oy. Abilerini çağırma, abilerini çağırma.
Ha.
Ya Neco götüne koyayım ya. Ne zaman abilerime çağırdım ya.
Hadi iki v bir, iki v bir kapış.
Hadi.
İkisine laf atmayı biliyorsun, ikisini dövmeyi de bilir.
Ben onlarla konuşarak sorunumu halletmeye çalışıyorum. Kendileri abilerini çağırıp e, bana zarar vermeyi tercih
Oy.
Biz abilerimizi çağırmıyoruz.
ediyorlar.
Efendim canım.
Sama'ya söyleyeceğiz bu durumu. Onay verecek.
Konuşarak dediğini biliyor musun?
He.
Ne?
Oğlum siz kendi kararlarınızı veremiyor musunuz?
Ben bunu arıyorum. Bir şey soracağım, arıyorum bana diyor ki söyle amına kodumun Japonu diye telefon açıyor.
He. Tamam. E de o çakı çakı var tokadı madem.
Oha.
Şimdi sen bunu sikmezsin de ne yaparsın sen söyle.
Sabaha bırak baba.
E tamam hadi gel sik, bekliyorum ha.
Zamanı var Ciguli, bekle.
Aynen.
Oğlum ne amına koyayım silahımı alıp geleceksin amına koyayım. Tek başımayım al işte Allah Allah.
Oy.
Oo, racon kesildi.
Manyak lan.
Charles sen hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ortalık gergin.
He.
Nasılsın Ökkeş dostum?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Oğlum Vagoslarla.
Rüyü ve, e, şeyle tanıştınız mı arkadaşıyla?
Geliyorum ben.
Tanıştım tanıştım çoktan tanıştım.
Oğlum adamlar fazla kişi durun. Efendim canım.
Ha, tamam o olay zaten devam et.
He, tamam.
Yam yam diyor. O da
Ne saçmalıyorsun?
e, işte sinirleniyor, elli kişi toplanıyorlar.
Dayıko bakın bu yola. Bir şey diyeceğim. Lafınızı bölüyorum. Sizden biri size, sizden biri az önce bana laf etti de ben silah çeksem size sıkmam zaten, gider o köşün kafasına sıkarım ya.
Söyle.
Adam böyle bize sık falan bir şeyler dedi de ayıpsınız yani.
Ökkeş bana söyledi de. Bana sıkacak mısın diye bir şey söyledi.
Sıkı-
Şey-
Ökkeş sana Ökkeş Ökkeş sana gelip beni sana sıkacağım söyledi.
Belli yani. Sisi şu arkadaş sana sıkacak dedi. Yerin belli, gelsin sıksın dedi.
Baba yok öyle bir şey ya. Ben sıkacak olsam onun kafasına sıkarım yani. Sizlerle alakalı biz gelip size sıkacak değiliz yani, Allah Allah. Niye sıkalım durduk yere? Sizin bana bir zararınız mı dokundu?
Anlıyorum. Bilmiyorum.
Yo.
Alo.
Ortaya öyle bir şey atılınca.
Ya işte ortaya
Ece sen dedi ya, tam elimi elime attı.
Boş laf yapmayı
milletin ağzı torba değil kafatasın ya.
Bıçağımı sokacak diye.
Baba sen rahat ol, sıkıntı yok. Ben size sıkacak olsam arabayla geçen gün yarışırken sıkı sıkı verdim yandan.
Tamam da şimdi sen öyle dersen biz üstümüze alınırız Esed olarak.
Baba aa ben ne dedim peki?
Dedin ki elime tam belime attım bıçağımı çıkaracak saplayacaktı. Kime saplayacak Ese ne oluyor?
Oğlum bıçak değil lan, belimizde bıçak mı taşırız? Erkek adam tabanca taşar belinde.
Taşar.
Godum mu? Duruyor yani burada emanet.
Okey Ese herkesin içinde öyle söylersen millet üstüne alınır.
Tamam, ya baba ben ön kişi, ön kişi dedim o anları zaten. Nece dedi? İyi. Ha?
Biz de üstümüze alındı ama.
Yo baba siz üstünüze alınacağınız bir durum yok. Üstünüze alındıysanız da kusura bakmayın yani.
No problem Ese.
Aynı şekilde şu maskeli arkadaşa da diyorum.
Maske?
Ne Diyor?
Maske, maske değil o.
Oğlum.
Ha işte şey neyse ya.
Boya.
<coughs> İyi günler o zaman.
Gracias.
Gracias.
Sana da.
Yolumuz düşecektir.
Biraz daha dikkatli konuş.
Düşmesin gar ya.
Biz
Düşmesin, düş. Düşmesin, düşmesin.
Neco?
Efendim.
Ne yapıyorlar?
Ya gittim gerekeni konuştum ben onlarla.
Ne konuştun?
R attı da biraz.
Halledebileceğim mevzular da var.
Gerekli yaptım. Lan Japon.
Sen hatırlıyorsun. Sen o günü hatırlıyor musun?
Japon bayağı Japon he.
Şey... <laughs>
Ben
Bayağı Japon amına koyayım.
Eee ben konuştum da Afrika'da ne yapıyorsun? Ya ben adamlarla konuştum da.
ben Konuştum. Sana diyorum ki o günü hatırlıyor musun?
He.
Ben bayağı korkmuştum.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum ha.
Sudan sebepten korkar mıyım?
Yo.
He tamam işte.
Sıkıntı yok. Onlara dersin ki vereceğim. Adam dedi zaten. Ben dedim zaten adama ya. Adam dedi ki görüşürüz Neco dedi. Ben dedim yolumuz denk gelecek zaten dedim, anladın mı? Abi Vagoslarla konuşamam, bozuşamam. Sıkıntı yok, halledeceğim, ben sana fotoğraf atarım tamam mı birini öldürünce.
Sıkıntı var mı yani şu an, uzadı mı?
Yok.
İşte şeyler falan da geldi, Vagoslar.
Lan oğlum ben Vagosların biri oradaydı, Vagoslar beni seviyor. Dedim ki Ese dedim bir gelsene olay var dedim. Ondan sonra Bahattin'i Mahattin'i aradım. Şurada insanlar oturuyordu ben. Dedim ki agalar dedim bir gelin bakalım dedim. Hepsi arkadaşım ya. Hepsi toplandı. Burada garabara baksana şu kişiler hepsi şey zaten mavi sarı.
Sen, Topluyorsun.
Şu geri kalan tayfayı ben topladım. Baba kavga var Allah Allah. Hepimiz arkadaşımız, bir şey olsa adam lazım, anladın mı kavgaya? Ben tek de yeterim.
Allah'tan yalancıyı.
<laughs> Oğlum ne yalan söyledim be.
Ama çok yani sıkıntı oldu sanki, böyle çok büyük bir olay gibi oldu.
Chat. Sıkıntı yok baba. Bizim olayımız küçük olayımız olmaz bizim. Adam dedik mi gelecek yani.
Aynen.
Japon'u bile getir. Elin Japon'u bile benim için uğraşıyor burada.
Aynen. Aynen.
Yusuf Fısıl. Üçüncü yeri kutlamış. Teşekkür ederim.
Aynen.
Aha Şevuz geldi. Dur geliyor.
Hem, hem aşık değilim diyorsun hem yanına gidince artistlik yapıyorsun. Nece sattı.
Ya kalabalık olayı yine aynı işte.
Nece sattı.
Cidden ben çağırdım. Dur oğlum Ya.
Çözülür.
Tamam ya.
Ya hepsi arkadan sessiz sessiz
Lan bagaj kapalı kapalı dedi.
Nereye, nereye kaçıyor?
Dostum yarın kontak kuralım.
Kurarız kurarız.
Nereye kaçıyor Benim araba burada ya.
Çekobin. Ha sen...
Aman koyayım.
Bana şu an yap.
Ökeş lütfen gider misin?
Okey, rica ediyorum.
Adam yorumumuz için dedi.
Arabalara.
Oğlum uğraşmıyorum ben sizinle, siz anlamıyor musunuz? Ben diyorum ki size.
Ökeş hala bunlarla uğraşıyor.
Bizi tahrik ediyorsun sen.
Siz gelip
Kaldırmazlar oğlum, niye kaldırsın?
Bakarimes, anlıyor musun? Bizi tahrik etme artık daha fazla.
Tamam. Ee, ileride o zaman siz beni tahrik edeceğiniz zaman bir kişi gelin olur mu? Bir kişi.
Ruyu beni Seltova'ya bırakabilir misiniz? Bu konuda kapansın. Olmadı muhatap olmasın.
İdesio Charles gel
Kusura bakmayın size.
Yeterli mi?
Ee,
Şehmus,
Efendim?
geçen gün hatırlıyor musun? İnsan yiyen bir adam vardı. Sen bana öyle demiştin.
Abi ar artı iki
Ha,
Evet, ben de adama sordum, İnsan yiyor musun diye, evet dedi.
düşman <laughs> hayırlı olsun.
Senin mavi, araba mavi, ben maviyi çok seviyor, seni de yerim dedi.
En fazla tehdit ederler, parmağımızı koparlar, kafamızı saçı keserler ya da bacağımızı koparlar, anladın mı?
Beni götürmezsen dedi. arabama bindiririz.
O da güzel olur yani, fark etmez.
Niye on dakika önce uyanmadın?
Hatırlıyorsun değil mi? Yani öyle bir olay yaşadık.
Eşşoğlu eşek.
Adam bana seni yerim falan dedi.
Lan ananı
Herkese özel birebir yalanım var.
Rospi.
Ama sakin ol.
<laughs> Neco sana vurdu, vur.
Motel
Hayırdır amına koyayım.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum?
Hop!
Feyzullah.
Baba fake.
Sana vurmaya kıyamam ki.
Yapma.
Baba Fingo stop. Stop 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 stop.
Feyzullah.